Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konuğumuz Dünya Gazetesi'nin 19 yıllık Kahramanmaraş'ta il temsilciliğini yapan, ekranların aşina yüzü Ali Eskalen'le beraberiz. Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Bu arada kanalınız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Bugünkü programımızda şehre dair konu ve konuların görüşüldüğü güzel bir söyleşi gerçekleştirmeyi arzuluyoruz. Ali Bey, öncelikle tüm dünyayı etkisi altına alan Covid sebepli ekonomik yansımalardan dolayı ülkemizde de bir takım sorunlar yaşanıyor. Herkesin bütün dikkati işte dolarda, dövizde, Merkez Bankası'nda ama gözden kaçırdığımız bir şey var. Burada yerel hizmetler. Bu arada, bu süreçte yerel hizmetlerin, Kahramanmaraş için konuşalım, düzenli yapıldığını düşünüyor musunuz?
Şimdi Covid'den başlarsak, yani Covid kaynaklı <clears throat> derken Covid'de Türkiye ciddi bir üretim yaptı. Yani Avrupa durduğu sırada Türkiye bir üretim yaptı. Ve bugün ihracat rekorları kırıyorsak bu Covid'de yaptığımız üretimden dolayı. Yani biz üretimimizi durdurmadık, çalıştık. Bugün de Avrupa'ya hem yakın olmamızdan dolayı ciddi şekilde aslında dünyaya bir mal satıyoruz. Bunu da iç piyasada zaten görüyoruz. Yani fazla ihracat yapmamızın iç piyasadaki bilhassa gıda ürünlerinde, tabii gıda dünyada aslında bundan sonraki süreçte işte iklim hareketleriyle birlikte gıdada da bir sıkıntı yaşanacağı, hatta tarım yazarları dahi, bizim tarım yazarımız Ali Ekber Bey 2022 yılında gıda fiyatlarının daha da artacağını özellikle söylüyor. Yani pandemi aslında bize yaradı. Yani bize bir zarar, evet.
Mali olarak yaradı ama bu hizmetlerde biraz daha durağan bir döneme doğru götürdü mü bizi Ali Bey?
Yani yerel hizmetler derken, yani
Belediyelerin yapmış olduğu hizmetler.
belediyelerin yapmış olduğu hizmetlerde sizin de bildiğiniz gibi son yapılan seçimlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da zaten gönül belediyeciliği demişti. Yani hizmet belediyeciliğini bir noktada gönül belediyeciliğine taşımıştı. O zamandan ben hatta bu yorumu yapmıştım.
Evet.
Bundan sonraki süreçte yatırımlardan ziyade insanlarla sosyal ilişkiler kurmak, insanların yanına çok daha fazla gidip gelmek. Ben onu anlamıştım. Birazcık da o anladığımız aslında hayata geçti.
Hizmetlerin aksama yönünde hiçbir aksaklık olmadı. Yani belediyelerimiz pandemi döneminde de çok iyi aslında çalıştılar. O zaman sokakların dezenfekte edilmesi, iş yerlerinin dezenfekte edilmesi, yani pandemi sürecinde belediyeler de ciddi bir gayret gösterdiler.
Evet.
Hizmet noktasında da aksayan bir şey görmedim ben daha doğrusu, yani pandemi sürecinde.
Evet. Peki soruyu farklı şekilde sorayım. Şimdi son zamanlarda bölgesel kalkınmadan bahsediliyor. İşte bakanlık düzeyinde yapılan çalışmalarda, bazı açıklamalarda. Ama seçim süresinden bahsettiniz az önce. Orada da kent ekonomilerinin biraz daha ön plana çıkması ile ilgili açıklamalar yapılmıştı. Yerel kalkınma nereden başlar? Yerel kalkınmada belediyelerin ve yerel siyasetin o şehirdeki etkisi nedir? Maraş'ta yerel kalkınma adına bir çalışma var mı, yapılıyor mu? Buna yorumunuz nedir Ali Bey?
Yani yerel kalkınma derken buradaki işte sanayi tesislerini mi anlamamız gerekiyor? Neyi anlamamız gerekiyor?
Aslında kalkınma deyince hani turizm, sanayi tesisleri, küçük esnafın biraz daha toplu hale getirilmesi, iş sitelerinin kurulması gibi değerlendirebiliriz. Şimdi yıllardan beri herkes yatırım alanının yokluğundan bahsediyor. Ama Kahramanmaraş'ın çok iyi bir sanayisi var. Türkiye'de söz sahibi olma yolunda ilerleyen, sıralaması çok iyi bir sanayimiz var. Ve lakin orta ölçekli KOBİ'lerin bir araya gelerek şehrin büyümesi anlamında bir çalışma yok gibi gözüküyor. Bizim hangi sektör olursa olsun alttan gelip büyüyerek giden sektörlerimizin bir arada bulunduğu iş siteleri, toptancı siteleri, ne bileyim çelikçilerin olduğu bir site, mobilyacıların olduğu bir site gibi bir çalışma şehirde hiç yok gibi.
Şimdi son 2 yıldır bunu ilk defa Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş aslında dile getirmişti. Türkoğlu tarafında Gıda İhtisas OSB, Madeni Mutfak Eşyaları İhtisas OSB diye ilk gündeme getiren, daha doğrusu ben ilk Osman Okumuş'tan bunu duymuştum. Bununla ilgili de aslında o dönemde bazı çalışmalar yaptılar. Daha sonra Büyükşehir bu konuyu götürmeye başladı. Geçen gün ben Kahramanmaraş OSB müjdesi deyince ben zannettim işte gıda OSB ile madeni mutfak OSB, yani daha doğrusu başlığı gördüğümde onu zannettim ama o değilmiş. Yani mevcut sanayi tesislerimizin bulunduğu işte Adana yolunda, Türkoğlu yolunda ki Kayseri yolundaki fabrikaların ıslah OSB'ymiş.
Kayseri yolu.
Yani bulunan sanayi tesislerinin OSB alanının içerisine alınmasıymış. Yani bu büyük bir müjde olarak verildi. Bu büyük müjdeyi biz çok bekledik. Yani 18 yıldır konuşulan bir mevzuyu 18 yıl sonra bir müjdeymiş gibi vermenin de ne kadar doğru bir şey olduğunu Kafam basmıyor daha doğrusu benim.
Evet, estağfurullah.
Yani kocaman büyük bir müjde deyince ya 18 yıl olmuş. 18 yıl.
Evet, Ticaret Sanayi Odası'nın açıklaması doğrultusunda 18 yıllık bir çalışma olarak gözüküyor.
Evet, yani şimdi şunu söyleyeceğim.
Ama
Yani bizim diğer OSB'lerde de böyleyiz biz. En hızlı ilerleyen OSB'miz Türkoğlu OSB. En hızlı ilerleyen.
evet.
Niye? Emek var, gayret var, çalışma var. Onun için çok hızlı ilerliyor. Şimdi Tomsuklu OSB.
Niye gitmiyor, niye ilerlemiyor?
Kaç yıldır konuşuyoruz?
Evet, sanırım Kemal Karaküçük döneminde bu konuşulmaya başlanmıştı.
Yani ben neredeyse benim saçlarım vardı diyeceğim o zaman, şimdi saçlarım döküldü diyeceğim. Yani o kadar ki uzun bir süre. Yani bu şehirde anlamadığım şu benim. Her iş niye bu kadar uzun sürüyor? Şimdi Cumhurbaşkanı çıktı ne dedi? Yeni ekonomi sistemimizde üreteceğiz, ihracat yapacağız dedi.
Evet.
Üretecek, ihracat yapacak adam, yatırım yapacak.
Ama yer yok.
Ha nereye yapacak?
Evet.
Şahin Balcıoğlu'nun bir açıklaması vardı. Yani fabrikaların üzerine kat mı çıkalım diye.
Evet.
Kat mı çıksınlar fabrikaların üzerine, kat mı çıksın yani bu yatırımcı? Şimdi yukarı bir şeyleri söylüyor. Aşağıda bunun uzantıları bununla alakalı bana göre bir şey yapmıyor. Veya çok az yapıyor. Çünkü karınca hızıyla ilerliyorsun.
Evet. O zaman şehirde yerel kalkınma adına ciddi bir mücadele yok diyebilir miyiz? Yani bunu derken siyasilere bir anlamda haksızlık yapmak istemiyoruz. Herkes işte il başkanıyla olsun, konuyla ilgili milletvekilleriyle olsun görüştüğümüzde yapmış olduğu gayretleri bir şekilde anlatıyorlar ama ortada sonuç olmayınca da insanlarda biraz daha hayal kırıklığı oluyor diyebilir miyiz ki bu 3 OSB konusuna bir daha gireceğim Ali Bey.
Ya şimdi buradaki olay şu. Biz yani siyasetçiler gayret göstermiyor demiyoruz ki.
Sonuç yok.
Şimdi sonuç olmayınca ne diyorsunuz? Yeterince bir gayret yok o zaman diyorsunuz.
Evet. Bu 3 OSB ile alakalı da sormak istediğim başka bir şey var. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın en son 2018 seçimlerindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Arıtma tesisiyle alakalı dillendirdiği, vermiş olduğu bir söz vardı Kahramanmaraş'ta. Bu 3 OSB de onaylandıktan sonra yapılan açıklamalara baktığımızda sadece mevcut fabrikalar bu 3 OSB statüsüne alındı. Yanında 1 metre dahi yeni yatırım alanı yok ve dendi ki biz arıtma tesisini biraz daha kolay çözeceğiz. Gene bir iddiaya göre sadece bir belediyenin yıllık gelir kaybı vergiden dolayı 12 milyon lira. 3 belediyenin 36 milyon liralık bir kaybı var. O zaman OSB statüsüne alınan yeni yerler Maraş için gerçekten kazanım olmuş oluyor mu sizce Ali Bey?
Ya şimdi 18 yıl önce bu ciddi ciddi konuşulmuştu.
Ben ne olduğunu unuttum yani o süreden bu süreye.
Evet.
Birdenbire ortaya çıktı. Hiç konuşulmazken bu <clears throat> ıslah OSB'ler oldu.
Birden böyle bir sonuçla karşılaşınca evet.
İşte müjde dendi. Tabii bunlar daha sonra genişletilebilir mi, genişletilemez mi bilmiyorum. Fakat buradaki sıkıntı şurası. Şimdi 2018 yılında Cumhurbaşkanı söz verdi mi Maraş'ta?
Evet.
Aksu arıtma tesisi yapılacak diye verildi.
Evet.
Kim takip etti bunu?
Bilmiyoruz.
Şimdi sen diyorsun ya siyasilerimize de haksızlık etmeyelim. Haksızlık etmiyoruz. Kim takip edecek bunu? Gazeteciler Cemiyeti mi takip edecek? Sağlık Müdürü mü takip edecek? Turizm Müdürü mü takip edecek? Tarım ilçe müdürleri mi takip edecek? Kim takip edecek bunu?
Evet.
Bu işi kim takip edecek? Yani ben merak ediyorum mesela. 2018'de söylenmiş. Yıl 2021. 4 ay sonra 3 yıl olacak.
Evet. Ve hala Aksu Çayı.
Yani Mart ayına geldiğinizde 3 yıl olacak. 3 yıl geçmiş olacak. Bugün de çıkmışız biz işte bu OSB'lerin müjdesini veriyoruz. Ardından da diyoruz ki bu OSB'ler arıtmalarını yapacak. Biz Aksu çayı tertemiz olacak.
Evet. Ama onunla ilgili de bir tarih yok ortada.
Ya bizde hiçbir iş için bir tarih yok.
Yani bu iş 10 yıl daha sürse belki siyasetçiye sorulduğunda diyecek ki ya biz OSB'yi kurduk. Ondan sonraki iş OSB yönetiminin kontrolünde olacak gibisinden bir şeyle karşılaşabiliriz.
Vallahi burada kaçak bir güreş var. Yani ben onu söyleyeyim. Bir OSB bir arıtma tesisi yapılacaktı. Aksu'ya yapılacaktı. Tüm atıkların geldi ve orada arıtıldı ve bırakıldı. Şimdi tekrar karıştı. 3 tane arıtma mı yapılacak şimdi? 3 ayrı OSB için.
Net bir açıklama yok.
İşte demek ki 3, ya bizde zaten bir şeyin açıklaması yok.
Evet.
Şimdi bazen insanlarımız sokak röportajlarında da söylüyorlar ya, bu şehir sahipsiz şehir diye.
Evet.
Bu şehir sahipsiz şehir.
Evet.
Aksini iddia eden de gelsin. Yani bugün mesela söylüyorsun 3 OSB yapılacak, arıtmaları burada yapacağız. Ne zaman yapılacak bu?
Tarih belli değil.
Bu arıtmalar ne zaman yapılacak? Finansı nasıl sağlanacak? Nasıl olacak?
Ve soru soracağımız bir muhatap var mı?
Belli yok. Yok.
O da yok.
Muhatap yok. Kime soracaksın?
Evet. Evet.
Ya bir de anlamadığım <clears throat> bazı şeyler belki bana tuhaf geliyor ama her şeyi siyasilerin söylemesini çok doğru bulmuyorum ben.
Nasıl?
Ya mesela OSB'lerin açıklanması. Ya bunu bir Ticaret Sanayi Odası Başkanı açıklayabilir. Şehrin ticaret ve sanayisiyle alakalı, yani bura detaylarıyla en azından açıklar. Niye bunu siyaset yani böyle kısacık bir açıklamayla, yani işte mesela diyoruz ki il başkanı OSB müjdesi verdi.
Evet.
Ya il başkanı niye OSB müjdesi veriyor? Ticaret Sanayi Odası söylesin. Orada da söylesin, desin ki siyasilerimizin katkısıyla desin, belediye başkanlarımızın katkısıyla desin, Erkan Bey'in katkısı, ya bunları saysın ama Ticaret Sanayi Odası bu işin içindeki insanlar bunu açıklasın.
Evet.
Niye yani siyaset bu kadar her şeyi açıklamaya gayret gösteriyor? Ben bunu da anlamıyorum mesela.
Evet, buradaki süreçte şöyle işlemişti. İlk önce komisyondan geçince ilk meclis toplantısında Şahin Balcıoğlu toplantıda çok kısa bir açıklama yaptı. Bir gün iki gün sonra il başkanının konuyla ilgili bir açıklaması oldu. Ondan bir gün iki gün sonra da Mahir Bey'in Kahramanmaraş'a gelmesiyle beraber toplantıda ayrıntılar, detaylara girilmeden gene yüzeysel bir şekilde duyuruldu, geçti gitti.
Ya herkesin söylediği aynı değil mi?
Evet, sonuna kadar haklısınız. Evet, sadece 3 OSB'de.
OSB müjdesi değil mi? Yani Ticaret Sanayi Odası Başkanı da aynı şeyi söylüyor.
Evet.
İl Başkanı da aynı şeyi söylüyor. Mahir Bey de aynı şeyi söylüyor.
Evet, evet, evet.
Müjde. Ya tamam da müjde, bunun katkısı nedir?
Ama
Ne olacak? Bu arıtmalar nasıl yapılacak? Böyle değil mi? Yani şimdi mesela haberini yapacağız. Teknik detayı bilen yok. Kimle yapacaksın? Şimdi il başkanına sorsan teknik detay biliyor mu? Yani bu OSB'ler şöyle olacak, şöyle katkısı olacak veya arıtmalar şöyle yapılacak. Bu detayların hiçbirini bilen yok. Ha, buna verilecek cevabı da ben sana söyleyeyim. Yarın OSB'lerin yönetimleri oluşacak. Bunlar bu işe karar verecek denecek. Allah bilir kaç yıl sürecek.
evet. Bir de burada şöyle bir detay daha çıktı Ali Bey. Yani bu OSB konusunda ben biraz takıldım. Bu 3 OSB'nin içinde kaç tane işletme var? Onun sayısını bilmiyoruz. Bu işten sadece istifade edecek onlar ama Maraş 3 tane yeni OSB kazandı deyince konuya vakıf olmayan ve yıllardan beri sanayi arsası küçüğünden büyüğüne orta ölçekli esnaflar dahil arayışı ve beklenti içinde olan insanlar büyük umutla baktılar. İşin biraz detayına gitmeye çalıştıklarında umutsuz oldular. Siyasetçi dedi ki bu Maraş için çok büyük bir kazanım. Orada yatırımı olan iş adamları için çok büyük bir kazanım. En azından şehir dışına yatırım yapmalarının biraz daha önü kesildi gibi. Ama burada belki 30 belki 50 kişiyi memnun ederken arkadaki 5000 kişiye de hayal kırıklığına sebep olacak bir açıklamaydı diyebilirim bu.
Şimdi şehrin yeni OSB'lere tabii ki ihtiyacı var.
Evet.
Yani çünkü Kahramanmaraş bir sanayi şehri.
Evet.
Bir de KOBİ'lerimiz var. Yani büyümeye çalışan KOBİ'lerimiz var. Bugün arsa maliyetleri ciddi arsa maliyetleri var yani.
Hele şu son günlerdeki döviz artışıyla beraber çok daha uçtu.
Evet. Şimdi KOBİ büyümek istiyor. Büyümek için buna uygun arsalar bulmamız gerekiyor. Uygun fiyatlarla vermemiz gerekiyor. Şimdi bunu yapamıyoruz. Niye? OSB'leri bir türlü hayata geçiremiyoruz ki. Ancak konuşuyoruz işte Tomsuklu OSB. Nedir son durum? Belli değil.
Evet. Bir de
Türkoğlu OSB'de yer kalmadı.
evet. Zaten büyüklerden gelişmekte olan firmalara da pek yer kalmıyor. Şehir dışında 3, 4, 5 OSB'ye gittim. Hani ilk gittiğimde yapıyı bilmediğimden dolayı biraz daha buradaki mantıkla baktım. Konunun muhataplarıyla görüştüğümde pimapenci, küçük tekstilci, makinacı, penye, işte pantol diken işletmelerin yer aldığı OSB'lerle karşılaştım. Onlar için bir tane fabrika bile bizim en büyüğümüz bu diyordu. Bizde mevcut bulunan aktif OSB'nin, yani Türkoğlu ve Kahramanmaraş Organize Sanayi Bölgesi'nde tamamen büyük işletmeler var. Küçüklere zaten büyüklerden yer kalmıyor. Bunlarla ilgili gerek iş sitesi gerek başka bir alanın oluşturulması lazım ki gelirin tabana yayılması gerekiyor. Orta ölçekli KOBİ'lerin büyümesi gerekiyor. Şehrin ekonomisinin biraz daha büyümesi gerekiyor diye düşünenlerdenim.
İşte diyorum ya, şimdi <clears throat> mevcut Tomsuklu OSB'yi konuşmaktan bir türlü bitirmeye fırsat bulamıyorsun ki yeni yerler bulasın.
Evet. Evet.
Yeni yerler var mı? Var. İşte Türkoğlu'nda bahsedilen gıda ihtisas OSB.
İhtisas
Mesela o gıda konusundaki küçük KOBİ'lerin büyümesi için büyük bir fırsat olacak.
çok büyük bir fırsat. Yani Osman...
Madeni mutfak eşyacıları yine öyle. Yani bir yerde toplanmaları daha doğru değil mi?
Evet, doğru.
Doğru.
Ama buraların ne zaman nasıl yapılacağı, belki Osman Başkan'ın gayretleri çok fazla ama ne kadar destek görüyor onu da bilmiyorum, konuşmadım.
Ya şimdi büyük şehir de bununla ilgili çalışma yürütüyor ama geldiğimiz nokta nedir? Hiç kimsenin bir bilgisi yok.
Evet.
Nedir? Tamam, gıda ihtisas OSB'yi düşünüyoruz. Nedir? Geldiğimiz yol nedir? Kat ettiğimiz yol nedir?
Sonuç yok.
Bulduğumuz yer neresidir? Cevap veren yok.
Evet, burada seçmenin ciddiye alınmaması var diyebilir miyiz Ali Bey?
Seçmen ciddi.
Ya da yatırımcı iş adamının gerçek anlamda ciddiye alınmaması var diyebilir miyiz?
Ya şimdi geçmişten bugüne bakarsanız işte 18 yıldır konuşulan <clears throat> yeni açıklanan OSB'lere bakarsanız 18 yıl sürmüş. Sizce ciddiye alıyorlar mı?
Bilmiyorum.
Ya 18 yıl sürüyorsa ciddiye alınır mı? Yani 10 yıldır konuştuğumuz bir Tomsuklu OSB var.
Evet.
Sizce ciddiye alıyorlar mı? Bilmiyorum, bence çok ciddiye almıyorlar.
Yani buradaki yorumu da dinleyicilere bırakalım.
Yani ya bana göre çok ciddiye almıyorlar. Niye? Bir OSB'nin işi 10 yıl sürmez ya. 10 yıl sürer mi ya?
Evet Ali Bey.
İnşallah.
Sevgili izleyiciler, Dünya Gazetesi Kahramanmaraş İl Temsilcisi. Program başında da söyledim, ekranların tanınan, sevilen hoş bir siması Ali Eskalen'le keyifli bir sohbet gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Umarım siz de keyif alarak izlemişsinizdir. Görüşmek temennisiyle.